Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, bugün değişik böyle sürpriz tadında bir şey yapayım dedim. Bunları ara ara yapacağım. Her gün çünkü zannetmiyorum, hem malzeme çıkmıyor her gün yani, hem de her gün yapacak enerjiyi ve zamanı bulamıyoruz, öyle söyleyeyim. Çünkü bir, yani bahsettiğim gibi e, videoları çekmesi, yüklemesi zaman alıyor gerçekten. Ne yapacağımı söyleyeyim. Şöyle ki Ortaya Karışık diye yeni bir seri başlatıyorum. O da şöyle ki bir videoda birden fazla hisseye bakacağız. Sanki günün özeti gibi. Günün özeti sadece bizim listemize özel biliyorsunuz ki. Bu sadece listeye değil, böyle sizin sorduğunuz bazı hisseler var. Hem daha önceden de baktığımız, analizini yaptığımız güzel görünen hisseler var. Onlara şöyle bir tekrar kısa kısa bakalım istiyorum. Bugün seçtiğim altı tane hisse var. Birincisi Kervan. Kervan'ı özellikle koyma sebebim, Ee, bu arkadaşı yanlışlıkla <laughs> listemizden çıkartmışız. Farkında olmadan. Kendisine ayıp ettik. Ona bakacağız arkadaşlar. Bir de Arzum bakan bir arkadaş vardı. Ona, o zaten biraz çözmüş olayı. Kendisi bugün olan şeyleri zaten görmüştür. altı yüz on sekize boşu boşuna kuvvetli direnç, kuvvetli destek demiyorduk değil mi? Oradan yemiş. Şimdi sıfır beşin altına gidecek mi gitmeyecek mi? Onun gerilimi. Arzumda. Giderse bay bay, gelirse gel gel. Şimdi kervanla başlayalım. Arkadaşlar bu kervan gıdayla alakalı fikrimin ne olduğunu biliyorsunuz. Bakın şöyle ufak bir trend çiziktirmiştik yani kendimiz. Bu arkadaşın <clears throat> şuradaki e, yatay oluşturduğu buradaki yatay hiç değilse buraya kadar gider diye konuşmuştuk. Bu on dört sıfır yedi noktasını biliyorsunuz endeks bozarken bile sağlam kalabilmiş hisselerden birisiydi kervan. Yani bir anda böyle şey döndü. Direnç noktasına dönüştü böyle borsada. Böyle herkes aa bu duruyor diye <laughs> peşi sıra gitti. O da durdu yani. Ama ben ne demiştim hatırlarsanız on dört sıfır yedi altında bir tane hacimli mum var mı burada? Lütfen söyleyin görüyorsanız. Buraya tutunursa on, burası neydi? altı yüz on sekiz kuvvetli desteğiydi. Çünkü üzerindeyiz. Altında olsa kuvvetli direnç olurdu. Hissemizin buradan itibaren aldığı yol yüzde yirmi iki. Hadi bulunduğu yere doğru gelsem yüzde on sekiz. Yani burada aslında listemizde olmamasına rağmen ufak bir sanki övünme hakkı buluyorum kendime. Yanlışlıkla çıkarsam da. Bakın satış yediği yer tam burası, görüyor musunuz arkadaşlar? Şuradan şöyle bir tane çizgi bulmuştuk. Burada zaten yeni bir hisse olduğu için böyle çok Bir sürü böyle şey bulamayız, trend bulamayız. Bulabildiklerimize odaklandık. Buradan, şuradaki çizgiden, buradaki bol temaslardan sonra şöyle bir çizgimiz vardı. Buradan satış olası demiştik. Buradaki yatay kırılırsa aynen öyle olmuş. Şu andaki takip noktasını söylüyorum. Buradaki yatay. Buradaki yatay kaç? on beş doksan bir. on beş doksan bir. Bunun altına gitmiyorsa ne yapıyorsa yapsın. Yani şuraya gider, oradan satış yap. Belki. Yani burayı kırma, kırarsa tabii ki. Onun haricinde bir şey yok. on yedi kırk sekiz Fibo direncimiz. Bunun üzerine atarsa başka alemlere bakmaya başlarız. Şu anlık söyleyeceğim on beş doksan bir desteğinin altına inmemesi. İnerse tatsızlık çıkar yani. İnmediği sürece de hiçbir sıkıntı yok. R S I'de şöyle minik bir kafa eğme var gördüğünüz gibi. Şöyle, şöyle saatlik bakmaya kalksam aynen bakın satış yedi yer, yani milimlik arkadaşlar. Bir ilkinde temas etmiş. Bir saat daha denemiş şansını. Baktı olmuyor, satış. on beş doksan bir desteğimiz. Bu desteğe güzel uyduğunu düşünüyorum ben. Hissenin kırdıktan sonra bile bol onaylı vesaireli ufak çaplı da olsa. Bu rakam takip. Bunun altına inmediği sürece kervandan şu an umut kesmeye gerek yok. Yani şuradan veren arkadaş varsa burada tam direncin bulunduğu yeri görüp edip zaten ondan mutlusu yoktur. Buraya değmesini bekleyebilir. Sanki tek hisse kervanmış gibi davranmak istiyorsa tabii. <laughs> Devam edelim. Bu Menderes'i soran bir arkadaş var. Özellikle istiyor yani kendisini. Öğrenciyim, bir terste kaldık diye. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ee, arkadaşa. Yani umarım güzel bir ders almışsındır. Başkasının lafıyla o hisse altı olacak, o hisse yedi olacak falan diye gitmeye. Böyle rastgele dalmaya. Menderes'in grafiğinin güzel göründüğünü ben söylemiştim ama temelinin çok gıcık göründüğünü de söylemiştim. Yani nasip kısmet diyeceğiz. Bir de burada bir olumsuzluk gördüm, onu söylemek istiyorum. Şöyle kısaca bir baktım hisseyi eklerken aa ne yapmış diye. Şimdi Menderes'i biz zaten asıl bir sıkışma yaptığı zamandan aslında söylemiştik. Yani yine şu üç sıfır dokuz. Daha bak burada tutunduğu yerlerden bu listedeydi. Ben bunu çok yavaş olduğu için çıkartmıştım. Yani o bile yüzde yirmiye yakın getirmiş aslında ama uyuzdu yani. Şimdi buradaki üç altmış üç bölgesi, burası çok önemli. Çünkü bakın buradaki dev formasyonların yatayını şu anda öyle belirlemişiz zamanında. Yani en azından böyle milimlik olmasa bile burası güzel bir belirteç. Zaten burada da görüyorsunuz döndüğü nokta bu olmuş. Yani iki kademe yukarı olabilir. Bu çok ihlalli, çok bozuk bir grafiği var çünkü Menderes'in. Öyle bir hali var, öyle bir görüntüsü var. O şekilde söyleyeyim. Bu arkadaşın hali şekli bu. Bu üç altmış üçün altına atamadığı sürece destekleri buralar. Ee, neyse üç yirmi beş bura yarın için. Onun altında da üç yirmi. Yani şu an için üç yirmiyi hala kullanabiliriz. Bunun altına gitmediği sürece, kalmadığı sürece bunun altında sıkıntı yok. Ama yukarı gidecekse bu hissenin üç altmış üç, üç altmış beş bunların üzerine gitmesi lazım. Üzerinde kapaması lazım.
Böyle bir durumu var Menderes'in. Yani aslında biliyorsunuz ne söylüyorduk? Şöyle bir çizim yaptığımızda, formasyon çizimi. Bakın böyle. Birinci de sadece çanakta genelde kırılmaz diyorduk. Kulp takar diyorduk. Şöyle biraz daha az olur derinliği her kulbun diye. Yani genelde tabii kesin bir şey değil. İkinci de genelde kırılır ama kırılmazsa burada üçüncü bir minnak daha yapılır diyorduk. Bundan sonra artık terbiyesiz değilse kırılır diyorduk. Bu arkadaş terbiyesiz ki <laughs> görüldüğü üzere. Bak üçüncü burada tamamlanmış. Burada tamamlanmış, daha gidip oradan satış yemiş. Burada iki tane bölge olduğunu, bunlardan birini seçeceğini söylemiştik. Şu an burada seyrediyor, görüyorsunuz ki. Bunun buraya gitmesi lazım canı yükselmek istiyorsa ki. üç altmış üçün üzerinde dört sıfır beş direnç olarak e, Fibo direnci çalışır. Öyle söyleyeyim. Menderes'i de geçelim. Pegyo yani hey maşallah ya, her baktığımız <laughs> böyle gitse. <laughs> Ne güzel gitmiş. Hiç öyle satıştı bilmem neydi falan da yok ha. Direkt vurmuş tavana. Ama yani hızlı atın diye bir laf vardır bilirsiniz ki. Burada üç otuz ikide bir baba var ki bu baba bir altı yüz on sekiz kuvvetli Fibo direnci arkadaşlar. Yani iki elli yedinin üzerine gitmiş gibi duruyor şu an. İhlalsiz tavan tamamlamış anladığım kadarıyla. Şöyle bakayım. Şey var mı? Yok, direktman vurmuş yani tavana. Evet, bu, bunun yolu buraya artık. Biraz altında olur, biraz üstünde olur ama yani buradan artık satış yemesi çok olası. Çünkü tamam, güzel bir cinnet geçiriyor olabilirsin. Doğru, eyvallah. Ama yani ne diyoruz? Hiçbir şey sonsuza kadar gitmez arkadaşlar. Hiçbir yükseliş sonsuza kadar sürmez. Hiçbir düşüş de sonsuza kadar sürmez. Tabii şirket batmıyorsa. <laughs> Artık sonlarına bunu da ekleyeceğim. Şirket batmıyorsa tabii. üç otuz iki kuvvetli direnç, dediğim gibi bazen yüzde üçe yüzde beşe acımamak lazım. Onu bir söyleyeyim. Yani tam buradaki rakamı bekleyeceğim diye alttan doğru basarlarsa o zaman yüzde üçün hesabını yaparken yüzde yirmilik oluverir insan. Onun için dikkat etmek lazım. Ha belli olmaz. Belki iyice kafayı yiyecek. Böyle saçma ruh hastası yerlere gidecek. Böyle hisseler de var. Yani dikkat edin. Şuralara yaklaşınca ekran başında olun. Ben onu diyebilirim sadece. Pegyo da güzel, gayet güzel. İki tane direnç vermiştik hafta sonu incelerken. Burada kanalı kırmış. İlk Fibo'yu kırmış, ikinciyi kırmış, üçüncüye gidiyor. Hadi bakalım. Üçüncüye zıplayacak mısın? Bu flap'ı bu çok istiyor. <laughs> Yani bu bilmiyorum, ben mi bir şey göremiyorum bu arkadaşta.
Arkadaşlar sekiz sıfır üç direnç demiştim. Oradan satış yemiş. Hiçbir şey yok. Bu yani. Bunu daha önce incelemiştik. Daha önce bunu şeyde de paylaşmıştım hatırlarsanız. Twitter'da. Buradan satış yemesi olası demiştim. Kuvvetli Fibo direnci. Düşen kırmış demiştik. Burada Fibo'ya tutundu demiştik. Yukarıya doğru gider. Buradan satışı yer yani. Çok şaşılacak bir durum yok bence. Flap'la alakalı. Bundan sonra hadi bakayım nerede tutunacaksın? Bundan sonrası onun muhabbeti yani. Burada küçük küçük dönüş sinyalleri verilmiş. Burada bir yatay var. Tam orada olmuş dönüş sinyali. Bunun altına inmesin ama. Bakın görüyor musunuz? Burada bir yatay oluşmuştu. Şu an tam orada durmuş. Burası ne? yedi kırk iki. Flapçılar. Kendine has bir tayfası var bu flap'ın. <laughs> yedi kırk ikinin altına inmesin. Zaten kırk beş kapamış hissede akıllı bir şekilde davranıp. Bakın saatlikte bile bunlar sadece ihlal mumları arkadaşlar. Yani hisse tutunmuş. Sıkıntı yok. Bunun altına inmesin. Bu ikisi arasında pimpon oyunu devam eder. Öyle diyeyim. Veya bu onay yerine bile geçebilir bu arada. Yani yükseliş onayı yerine geçebilir. Çünkü hem gidip Fibo'dan satış yiyorsun hem de burada oluşturduğun yataya onaya geliyorsun gibi düşünülebilir. Bu rakamın altına inmediği sürece. yedi kırk ikinin. Karsan yani bu çıldırmıştı zaten. Bayağı bir çıldırmıştı yani. Bakın ama yani buna da bakmışız değil mi zamanında? Listede çok olmasa da. Çünkü bu daha eski. Ay, bu daha eski. Bu da fena değildi yani. Bu da güzel gidenlerden. Şuradan beri takip ediyoruz kendisini arkadaşlar. Ey maşallah. Proje yerine gelirdi yani. Bunu biraz daha önceden başlaymış, başlasaymıştım videolara. Bu projelerin arasında yer alırdı. Şu an o yolcular var ya. İlk yolcu bu olurdu hatta. Şimdi beş on üçte kapatmışsın sevgili Karsan. Aha da burada beş on dokuz var. Geliyor mu, gelmiyor mu? <laughs> Tamam mı diyeyim, devam mı diyeyim? Devam edecek misin daha yoksa burada tutundun mu? Saatliğe gelelim. Sanki tutunma çabaları bunlar. Arkadaşlar şu anda gerilimli bir hatta kendisi. Allah'tan endeks iyi yani şu an. Bugün endeks güzel kapadı. Bakalım yarın da güzel giderse, bu hafta iyi kapatırsa Karsan yani şunun üzerinde kapatmak isteyebilir. Görüntü o. Çünkü tutunmaya çalışıyor hisse. Ama dediğim gibi bu çok hızlı bir şekilde düşüş onayına da dönüşebilir. O yüzden dikkat edin. Buradaki önemli rakam beş on dokuz. beş on dokuzun üzerinde kaldıkça güzel diye yorumluyoruz. beş on dokuzun altında oldukça gerilimli. Gerçekten gerilimli. Şöyle trend falan yakalayabilir miyiz yeni çizmeye kalksak? Şöyle bir bakayım.
Hiç bana mısın dememiş sanki. Şurada bir şey olmaya kalksa şöyle falan. Şu an bu trend değil ya. Bu Fibo tutulması arkadaşlar. O yüzden çok bir şey de görünmüyor. Şöyle bir şey olsa. Evet. Böyle bir şey var. Bakın burada birinci temas, burada ikinci temas. Yani artık bir yerden sonra görmeye başlıyorsunuz bunları. Burada dönmüş hisse. Burayı tekrar kıramazsa ama ne olur biliyor musunuz? Tekrar kıramazsa gelir bu sefer buradan değer. Buradan tepki alırsa alır, almazsa düşer. Alırsa bir daha dener. Kırdı kırdı, kıramadı hop. Buralarda böyle yaylanmaya devam. Bu trend fena değilmiş ama. Güzel göstermiş döneceği yeri. Şu an bu beş on dokuz önemli. Yarın bunun üzerinde kaparsa güzel. Onun haricinde aşağı giderse, bu trendi de kırarsa o zaman korkmaya başlayın. <laughs> Global yatırımcı arkadaş, seni de seviyorum gerçekten. Gel bir de buna bakalım hadi. Ver benim dört saatliğimi. Ama burada görünüyor zaten ne olduğu. Yani senin burada gör, görüyor olman lazım artık. Benim bir şey dememe gerek kalmaması lazım. Dönüş mumunu vermiş. Pis bir şekilde. Evet, bu globalle alakalı. Bu büyük global bu. Bizim küçük global değil. Küçük global adamdır. Biliyorsunuz ki bu, yani bu da güzel gitmiş. Bunun zaten beşin üzerinde kaldığı sürece güzel olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Ta haftalar öncesinden bile yani analizini yaparken. Tutunduğu yerin de güzel olduğunu söylemiştim. Buradaki yatay. Bunun altına inmesin demiştik. Aslında çok benziyor yani. Evet, global, bizim globale de. O da altı on altıda tutunursa sorun yok demiştim. Ondan sonra yüzde seksen falan gitti herhalde. Ya bunda şimdi velev ki şuraya gitti. <laughs> Buraya kadar gitse o da fena bir şey bırakmıyormuş ama tabii bu daha başka bir hisse yani. Şimdi bunun durumu şu. Burada trendin üzerine atmış, kırılım gerçekleşmiş. Harika, çok güzel. Fibo'dan satış gelmiş. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Yani bunun hakkında söylenecek başka hiçbir şey yok. Fibo'dan satış gelmiş. Destek yarın için beş doksan altı. Sonra hızlı gidiyor. Ben kabaca altı diyorum. Hissemiz altının altına inmediği sürece altı kırk biri. Yani bu arada oynar. Bakın arkadaşlar. Burada böyle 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 daralır, sıkışır. Bunlardan birini kırar. Ya aşağı kırar altıyı ya yukarı kırar altı kırk bir. altı kırk bir yukarı kırarsa hemen ona da bakalım. Bakın burada bir hem yatay oluşacak hem de Fibo. yedi yirmi dokuz. Yani yedi yirmi dokuz, siz yedi ondan yedi on beşten itibaren dikkat etmeye başlayın yani. Ufak ufak ekrana doğru yapışın şöyle. Buraya giderse tabii.
Globalin hali de bu. Böyle demiş olayım. altı tane hisseye kısa kısa hızlı hızlı baktık. Bu ortaya karışıklar böyle ara sıra ihtiyaç hasıl olduğunda diyelim. Gelir arkadaşlar. Bu altı tanesi. Ya kesinlikle daha çok söyleyen eden de vardır bu arada. Dediğim gibi kimine yetişemiyoruz artık arkadaşlar. Sayı arttıkça diyorum ya, Twitter bini aştı bugün. Size de teşekkür edeyim bu vesileyle. Twitter bini aştı. Görüntülemesi bir milyonu geçti zaten çoktan. bir nokta ikiye falan bile dayandı yani. Kanal desek zaten çok şükür iyi gidiyoruz şu an için. Böyle yani günden güne yetişmek gerçekten zorlaşıyor. Daha çok yorum atan insan oluyor. Daha çok dönüş geliyor bana. O yüzden özellikle dışarıda falan olunca haliyle ulaşmak, yetişmek zor oluyor. Akşam vakti de hafta içi zaman çok sınırlı gerçekten. Yani seans kapanıyor altı yirmi, altı buçuk falan, o esnada ben oturuyorum ekranın başına. Yaptım ettim işte çektim, editledik, koyduk şeye YouTube'a, YouTube onaylayacak da edecek de biz de işte yayınlayacağız diyene kadar bayağı bir zaman geçiyor haliyle. O yüzden hafta sonları daha rahat bakabiliyoruz çoğu şeye. Ama bu ortaya karışıklar da bence güzel işlevli olacak. Bakalım talep gelirse, bunu da söyleyeyim ha. Güzel bir talep gelirse, güzel izlenmeler görürsek buna devam ederiz. Böylece. Öyle demiş olayım arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Herkese iyi akşamlar.